Tolstoy der ki, matematikte olduğu gibi hayatta da her şey bir denklem gibidir. Eksikleri tamamlar, fazlaları sadeleştirir, anlamı bulmaya çalışırız. Hayatta işte tam böyle. Bizi resmen dört işlemle sunar. Gerçeklerle çarpar, ayrılıklarla böler, insanlıktan çıkarır ve sonunda topla kendini der. Sonra bir sessizlik olur. Kalbin matematiği unutur, zihin artık denklem kuramaz ve sen sadece bir eşittir ararsın. Bir anlam, bir sebep, bir neden, bazen bir yüz, bazen bir ses ama hayat bu. İşlemler biter, hesap kapanmaz, yara açık kalır. Çünkü bazı travmalar bir günle bir yılla geçmez. Belki on yıl, belki ömür boyu taşınır ve kimse sihirli bir değnekle iyileştirmez seni. Hiç kimse gelip bundan kurtul artık diyemez. Çünkü bu senin yükün, senin yolun, senin yeniden doğuşundur. İyileşmek zaman ister ve zaman sabırla çalışır. İnsan kendi travmasını iyileştirirken kendine de hazırlamalı kalbini. Sabırlı olmalı. Çünkü en büyük dönüşüm içeriden başlar. Ve en önemlisi insan önce kendine inanmalı. Çünkü başarmanın ilk adımı kendine inanmaktan geçer. Kendine inanmadığın sürece hiçbir yol seni varışa götürmez. Hayat seni neyle çarparsa çarpsın, neyle bölerse bölsün, topla kendini ve bu defa dağılmamak üzere. Umarım bu satırlar sizde bir farkındalık yaratır, kalbinize bir ışık düşürür ve belki bir yerlerde bir kişiye harekete geçirir. Çünkü her dönüşüm bir adımla başlar. Belki o adım tam şu an atılır.